Bir dakika, burada başka bir şey kaldı mı? Şu Türk polisinin de şeyini izleyelim. Like atmadın mı? Bir takip edelim seni, bir görelim bakalım.
Arkadaşlar çocuk var evde. Böyle burası vampir yeri mi burası böyle yapıyorsunuz ya? Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Okuyorum ben ya.
Böyle bir kanun var mı hiçbir yerde? Hangi nerede var böyle bir kanun? Basın çek bizi de çek değil mi? Böyle bir kanun yok yani devlette. Aç, aç o zaman kapıyı. Açacağım, çocuk korkuyor. Aç o zaman. Gel ya, ne vuruyorsun? Gel aç demek. Ya böyle bir şey olur mu? Baba yetkilisin komiserim.
Donate yalan oldu. Hayır abi, şu an okumadığım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane donate var. Okuyacağım. Sıra sıra gidiyorum. Önceki donate'leri listeledim. Şimdi bunları listeleyeceğim.
Elini ayağını köpeğim, biz terörist miyiz böyle yapıyoruz? Kapıyı açacağım elini. Tamam yavaş yavaş. Dur ama nasıl açayım ben bu kapıyı böyle? Çoluk çocuk korkuyor abi. Senin evine böyle bir...
Arkadaşlar girmezseniz biraz geri.
Tamam elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
<laughs>
Gülün abi gülün.
Ya abi işte bu Türkiye, Türkiye abi ya. Ya sen yetkili bir abiye benziyorsun deyip, amirim deyip bütün az önce böyle balyozla kapıya vuran adamların gülmesi abi ya. <laughs>
Abiye benziyorsun. Gülün abi gülün.
Aa, okuyorum ben ya koymamışsın.
Öğlen namazı bir saniye karışma karışma. Öğlen namazı kaç rekat? Dört rekat. Allah kabul etsin, bu arkadaşımızı gözaltına alın.
Hatırlıyorum ben bunu ya.
Şüphelilerden biri ekipleri görünce balkona çıktı, polis aracının önünde secdeye gitti. Biri namaz kıldı, diğeri Kur'an okudu. Yatsı ezanı bile saatler önce okunmuştu. Namaz vakti değildi. Kaza mı, nafile mi bilinmez ama operasyon bitene kadar kılmaya devam etti.
Bitmeyecek mi abi o?
on rekat diye biliyorum ben bu arada.
Maden işçisi zeytinini zeytin alıp gidiyor katı.
Ne oluyor lan?
Yazıklar olsun ya.
<laughs> O kim lan?
Ne bu kadar mı ya?
Bir tane efsane polis şeyi şeydi. Şey şeydi. Parkın ortasında fuhuş yapıyorlar. Herif kel. Kadının üstünde. Ne yapıyorsun lan diye bu kafayı keline vuruyor amına koyayım. Şap diye ses geldi, onu açamam, banlanırız. Adamın götü gözüküyor.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Hay Allah. Kim götümü elledi benim?
Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız!
Ya nasıl bir ülkede yaşıyoruz <laughs> oğlum biz lan? Ya bu nedir oğlum?
Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız kapıyı açar mısınız? Hırsız!
<laughs> Gülüyorlar. Bu arada yani her şey olabilir hakikaten. Sesini evde bir bireye benzetmiştir. Taşak geçiyordum diye basmıştır. Yani bir hırsız da gelip ben hırsızım kapıyı aç demez herhalde. Polis de troll. Polis